Ramazan'ın 10. gününden En Leziz Ev Yemekleri mutfağından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de şipşak bir menü hazırladım. Buyurun hemen dilerseniz tarifine geçelim. Bugünkü menümüzde arkadaşlar İnegöl köfte ve karışık kızartma yapmayı düşünüyorum. İnanın şu an saat zaten 6 ve bir saate ben bunu anca yetiştireceğim. O yüzden hızlı bir şekilde tarifime geçmek istiyorum. Sadece İnegöl köfte harcını 1 kilo kıymamıza, yağlı kıymamıza ekledik ve iyice yoğurduk. Dinlendirmeye pek fırsatım olmadı ama siz dinlendirirseniz gerçekten çok daha lezzetli olacaktır. 1 saat 2 saat en azından dinlendirin. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Köftemizi dökelim. Köftemizi dökmek için yanımıza bir kase suyumuzu alalım ve elimizi ıslatarak köftemizi yuvarlak yuvarlak ince bir şekilde dökelim. Son köftemizi de yaptık. Şimdi patateslerimizi hazırlayalım. Tavamızı ocağımıza aldık. Burada 8 adet patatesimiz var. Bunları şimdi güzelce kızartmalı şekilde doğrayalım şöyle. Patateslerimizi doğradık. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu gezdirelim. Şöyle güzelce harmanlayalım. Burada biraz biberimiz var. Şöyle yeşil biber. Bir tane patlıcan kullandım. Çünkü etimiz fazla olduğu için ben bunları az kullandım. Bunları da kızgın yağda kızartalım. Hepsini beraber inşallah. Şimdi size farklı bir cacık tarifim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi marulun tam orta kısmını kopardım. Güzelce yıkadım. Bunu şimdi doğrayıp cacık yapmayı düşünüyorum. Belki ilk defa görüyor olabilirsiniz ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Tam orta kısmını şöyle küçük küçük ince ince doğruyoruz.
Şöyle ortadan tekrar doğruyoruz. Biraz küçük olsun, kaşığımıza güzel gelsin diye. Şimdi uzun uzun doğramış olduğumuz biberlerimizi de kızgın yağımıza alalım. Biberlerimizi de pişirdik. Şimdi şöyle alabiliriz. Patlıcanlarımız da kızardı. Şöyle onları da alalım. Şimdi artık köftemizi kızartabiliriz. Bunun için yağımızı biraz azaltmamız gerekiyor. Çünkü köftemizin yağı kendinde biraz fazla var zaten. O yüzden yağlı bir köfte olduğu için bunu biraz azaltalım. 15 dakikamız var arkadaşlar. Çok hızlı olmam gerekiyor. Şöyle köftelerimizi kızgın yağımıza alalım. Şimdi yoğurdumuzu marulumuzla buluşturalım. Marulumuza yoğurdumuzu hiç sulandırmadan biraz çırpıp ilave ediyoruz. 2 diş de sarımsağımızı biraz ezip ilave ediyoruz. Bildiğiniz cacık aslında arkadaşlar ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim yapmadıysanız. Kızartmalarımızı da tamamladığımıza göre şimdi masamızı kurabiliriz arkadaşlar. İnegöl köfte harcıyla gerçekten köfteleriniz harika oluyor, müthiş oluyor. Hele bir de 2 saat dinlendirirseniz daha da güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Benim şipşak menüm bugün hazır. Masamı hazırladım. Eksiklerim var. Bardak ve çatal, kaşık, onları tamamlayacağım şimdi. Son olarak şöyle bir görüntüsünü çekmek istedim sizlere.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirim seslerini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.